Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir Stoke City maçımızla Liverpool maçımız vardı. Onlara gideceğiz şimdi. Öncekinde Halil'in golü hala aklımda. Bir Halil gol. Onu bir short videosu olarak atacağım. Tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Bakacağım. Onun dışında benim formam kırmızı olsun. Beyaz olarak kalmasın ya. Tamam, benimki beyaz kalsın, onunki koyu olsun. Başlayalım. Sosa'yı çıkarsam mı gene? Çünkü diğerinde hani şu oyuncu bayağı şov yapmıştı. Nahma. Ya da ikisini mi koysam? Nasıl yapalım? Bir bekleyelim. Sosa kötü oynarsa ki önceki maçlarda kötü oynamıştı. Şu oyuncuyu da hep oyuna sokmayı unutuyorum ya. Dur sokalım şöyle. Başlama vuruşu diyelim. Halil'i kaptan yapacaktım bak unuttum şimdi. Neyse. 17. sıradayım. Çıkmak istiyorum. Takım bayağı kötüledi.
Ali Kerim Öner'le birlikte ben Hasan Mustan bu önemli ve büyük mücadelenin anlatımında dilimiz döndüğünce yardımcı olmaya çalışacağız. Hepinize merhabalar.
Herkese merhaba. Tribünlere bakılırsa müthiş bir maç bizi bekliyor.
Şimdi Sosa.
Aa, <laughs> o saati göre göre attım resmen.
Offside kararı var yan hakemin. Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Orta hakem beni ilgilendirmiyor. Lütfen hızlı başlatın şu oyunu.
Hood.
Alalım. Alamadık.
15 dakika geride kaldı.
Niye? Ben öyle bir pas vermedim ha.
Şimdi Sosa.
Faul abi. Oha nasıl faul yok? Lan oğlum nasıl?
Şut! Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı.
Küfür ederim bak ha. Vallahi deli oldum.
Ireland. Faul olması lazım. Evet, faul.
Abi nasıl faul? Adam orada ağzıma sıçtı, bir şey demediniz.
Vuruşu kaleye.
Siz Halil misiniz lan?
Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi.
Çok uzaktan çok güzel vurdu ama şansı yanında değil.
Kaleye vurdu.
Ah iyi düşündüm de.
Uzaklardan bir vuruş geldi ancak isabet yok.
Ters ayak galiba, ondan olmadı.
Savunma tamamen kapattı kendini. Savunmanın kilidini açacak bir yol da bulamayınca pasla uzaktan sallıyorlar. Yine de bu bir çözüm değil.
Düdük geldi ve ilk yarıyı tamamlıyoruz.
0-0. Ya 3 puan istiyorum ya. 3 puana hasret kaldık. 2 bölümdür 3 puan yok.
İlk yarı golsüz tamamlandı değerli izleyiciler.
Gerçi ilk bölümde maç da yapmadım ama.
İkinci yarıda bakalım gol ya da goller görebilecek miyiz? Şut arıyor. Şut pozisyonunda. Şut!
Çok kötü bir şut.
Vuruş gol getirmedi.
Şimdi bir taktik deneyeceğim, inşallah olur. Yok olmadı. Bu bazen işe yarıyor. Yerden orta açıyorsun. Semsert gidiyor.
Şut pozisyonu. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu.
Uzaklaştırmadı.
Enfes şut, enfes kurtarış.
Şimdi uzaklaştırdı.
Sosa. Boş alanı iyi değerlendirdi.
Oo alamadı ki.
Vurdu. Bir daha. Savunmaya çarptı şutu, korner.
Neyse. Abu güzel vurdu da işte. Aç ortayı.
Şut pozisyonu.
Vur lan gelişine. Lan vurun lan oğlum. Lan oğlum.
Tam ayağa enfes pas.
Yok abi. Uzaktan vuracaksın. Bir dahakini uzaktan deneyeceğiz. Çünkü hani öbür türlü şans gelmiyor. Geldi mi de önümüzde hemen kapanıyor.
Evet, 75 dakikalık bölümü geride bıraktık.
Aa, ama o hemen yerinden ayrıldı ya.
Topu gelişi güzel bir şekilde ileri attı.
Sosa yerinden ayrılmasaydı var ya şu an önümde kalmıştı.
Tehlike biraz olsun uzaklaştı.
Yok abi.
Araya girdi ve kazandı topu.
Yok abi ya, vallahi gol atılmıyor ya.
Düdük geldi ve maç bitti. Hakem son kez çaldı düdüğünü ve 90 dakikaya son noktayı koyuyor.
Olmuyor. Yine 0-0. Yani bir galibiyetim yok ya başladığımdan beri.
Evet, maçtan gol sesi yükselmedi. Zaten çok
Kadrom kötü, oyun zor. Kaçıncı sıradayım ben şimdi? 18. Olan 6 ya 3 puan alsak kaç sıra ilerleyecektik be var ya. Neyse. Ulan kimse yenemeyip şimdi Liverpool'u yenersek kötü olur ha. Ben niye durdurdum? Sinirden durdurdum ha. Takım kötü olduğu için işin maçı da atlamak istemem. Bir tane şey maçım varmış bu arada. FA Cup. Sosa'yı çıkar aga. Önce <laughs> o hatayı bir daha yapmayacağım. Sosa'yı çıkar. Sosa'yı diyorsa da Kanada koy. Yalnız Kanada koydum daha çok yükseldi lan gücü.
olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar. Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor.
Luis Suarez Liverpool'da.
Herkese
Gerrard,
Merhabalar.
merhabalar.
Traore, Skrtel.
İki takıma da kendi adıma başarılar diliyorum.
Vay be.
Güzel ve keyifli bir mücadele olur inşallah.
Offside yok, kaleye baktı.
Kaleye falan bakmadı.
Çok kritik bir müdahale, savunma başarılı pozisyonda.
Bir hata yaptık bak.
Şimdi Lucas Leiva.
Bütün denge dağıldı.
Şimdi Gerrard. Topla ilerliyor. Kelly. Savunmanın arasına pas düşündü.
Offside. Oha nasıl offside yok.
Enfes bir çalım rakibe, onuruyla oynadı adeta. Etkili bir pas. Gol, hayır kaleci. Son anda topu çeldi. Nefis. İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk 45 dakika sona erdi.
Kötü. İlk yarı çok kötü. Ama sanki böyle yeneceğiz gibi bir his var içimde.
İlk yarı golsüz geçildi. TürkçeSpiker.com'un sunduğu mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor. Ve Gerrard.
Çok hızlılar abi. Acayip hızlılar.
Karşı atak şansı. Hakeme baktı ve evet, faul.
Oha be kardeşim. Bunu da faul demezsin be.
Harika bir pas, kaleye bakıyor.
Hadi lan hadi lan. Lan hadi lan.
Uzaklaştırıyorlar topu. Müdahale tam zamanında geldi. Ara pası gol pası olabilir.
Hadi Sosa. Sosa. Vurun lan.
Şut!
Abi küfür edeceğim artık. Bu ne şanssızlıktır ya.
Topa iyi geliyorlar ancak son vuruşu getirmedi.
Kaç metrelik yerde geliyor adam.
As you fade away. As you fade away. As you
Topun ağlara gitmesini önleyemedi.
Bir de yakın çekim. Ne oldu lan böyle mal gibi baktınız?
Bu gol maçın seyrini değiştirebilir mi? Dışarı gitti taç.
Yok yok artık yemeyelim. Şş, yemeyelim. Heh, tamam 3 puan aldım aga.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı.
Kaç oldum? 6 mı oldum şimdi?
90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.
Şimdi bunun üstüne bir 3 puan daha alırım.
Maçı
Kaç? 13. sıra. 3 puan daha alırsak 6, 9, şu 8'e 9'a gelirim belki sıra olarak. Fulham'la oynayacağım. Zaten kaybedersem FA Cup'ta ağızlarına cidden ederim yani. Ama kazanırsam onlar FA Cup'ta ağzıma edebilir. Teklif gelmiş. Alın abi. Zaten oyuncularımın yarısı çöp. Kaçlık? 61'lik mi? O direkt alın abi. Yaşı da 29 direkt al. Al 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 al. Beyaz yapacağım, kırmızı yapacağım. Böyle oynayalım. Kadro iyi. Kadro güzel. Ulan gene var ya, Halil'i kaptan yapacaktık, unuttuk be. Bakayım.
olağanüstü bir atmosfer eşliğinde iki takımın oyuncuları da sahaya çıkıyorlar.
Gel yolla yolla, pası yolla.
Ben Hasan Mustan, yanımda değerli yorumcumuz Ali Kerim Öner yer alıyor.
Hadi hadi hızlı hızlı. Beyler paslaşarak oynuyoruz.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Araya bir pas tehlike yaratır. Bir şut!
Lan yiyorduk lan.
Kaleye baktı.
Yemeyin lan, yemeyin lan.
Şut!
Ay. Yemin ederim yedik sandım ben.
Nefis bir dribling yaptı ama net pozisyondan faydalanamıyor.
Yani mal gibi vurdu ha. Bu gol atılmaz mı lan? Korner korner. Ya tutma be.
Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. Evet, yarım saatlik bir süre ardımızda kaldı sevgili futbol severler. Skor tabelası 30. dakikayı gösteriyor. Souza. Kaleyi düşündü.
<laughs> Ulan var ya. Böyle falsolu gidiyordu girecekti.
Son bir hamleyle kurtardı şutu, kaleci gole izin vermiyor.
Ramon Motta'nın kulüp Brugge'ye attığı gibi.
Devleşti kalesinde adeta. Ortası içeriye doğru.
Nasıl kaleci alıyor lan? O da bir kişi yok anasını. Tuttum.
Müthiş pas.
Şut!
Ama
Pas istemişti, şimdi aldı.
gol yok aga.
Şimdi Berbatov. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Berbatov. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. İlk 45 dakikanın son düdüğü geldi.
Gene gol yok. İnşallah gene ikinci yarıda son dakikada bir gol gelir.
Maçta ikinci devre başladı. Serbest vuruş kullanılacak düdük faul için.
Hiçbir şey de yok bu arada.
Topla ilerliyor. Berbatov.
Ara pas vermeyeceksin ya. Burada var direkt normal pas.
Pas istemişti, şimdi aldı. Evet, mücadelede ikinci devre oynanıyor değerli izleyiciler.
Hakem bile, hakem diyorum, spiker bile sıkıldı.
60. dakika geride kaldı.
Yedik yedik yedik. Yemedik tamam.
Uzun vuruş ileriye doğru.
Atınç al fırlat al fırlat. Al fırlat, ön bomboş. Lan at. Doldu anasını satayım. Oraya da atmadım ha.
Bent.
Abi ben oraya atmadım ki.
Berbatov.
Buna bir ayar çekmek lazım. Ama bozarım diye çekmiyorum.
Pas geçmedi. İleri oynadı. Skor tabelasında 75 dakikalık bölümü ardımızda bıraktığımızı görüyoruz. Maçın son bölümlerine girildi artık. Yokladı kaleyi.
Ya öyle bir yoklamam var Sosa ya.
Şut out.
Çok müsait pozisyonda çok kötü vurdu. Şu pozisyon nasıl gol olmaz akıl almıyor.
Sosa'yı satabilirim. Onun yerine daha sağlam bir orta saha.
Ve Senderos.
Sosa gerçi 2016'da falan açılmıştı. Ondan olabilir mi lan acaba?
Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı.
Hadi. Mis gibi. Hadi.
Tehlike devam ediyor. Şut.
Ya Sosa artık küfür edeceğim yemin ediyorum var ya.
Rodallega. Topla buluşan Rize.
Yok aga var. Böyle sıkılıyorum var ya. Gol olacak olmuyor. Mecbur ben bir maç daha atacağım da gerçi FA Cup atılmaz ki.
Ve son düdükle birlikte 90 dakikalık futbol keyfi sona erdi.
Neyse bu kadar olsun. Kaç puan aldık? Bir puan aldık gene.
Evet, maçtan gol sesi yükselmedi.
Zaten 1 puan 0 puan. 1 puan 1 puan 3 puan.
Zaten çok pozisyonları olan bir mücadelede olmadı açıkçası.
Sosa aynen öyle. Hakem çok haklı var ya.
İki takım da tabiri caizse ölü.
Essinler bu takım. Bir takım kurak dedik. Ticaret yaparız. 14. sıraya düştük mal gibi. La iki katı puan kazansak gene birinci sıraya yerleşemiyoruz. Stoke City'ye Stoke kodumu neyse küfür etmeyeceğim. 100 bin lira aldık. Olsun o kadar. FA Cup maçı var. Fulham'la. Bunu oynamayacağım. Bunu diğer bölüme kalacak. Şimdilik bu kadar olsun. Bir orta saha oyuncusu arayalım bir bakalım kim gelebiliyor. FA Cup'ı kaybetmem merak etmeyin. Avrupa'ya gidiyorum. Hedef listesine bakalım mı? Bu ne lan, kimse yok. Aa param diyor ki 442 bin kim gelecek? Ama bir orta saha var. Kim bu 31 yaşında? Şutu çok kötü lan. Bunu alıp ne yapacağım ben? Bir favorilere bakalım bir. Orta sahalar bunlar. Hiçbiri de gelmeyi niyeti. 14 milyon kim lan bu? Aa Kroos. Ya Kroos olursak çok görür. PES 14'te işimize yarar. Ya bu sene gelmez de. Bunlar da gelmez herhalde. Hiçbiri gelmiyor. Aa belki hani şey bittikten sonra, lig bittikten sonra belki gelme ihtimalleri olabilir. Şimdilik bu kadar olsun. Kapatıyorum. Klasik iyi akşamlar.
Kalkın yatın hadi. Hadi. Işıkları da kapat.
Yeah, it's a new me, never gonna Look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. 'Cause that's what it